Burada mevcut belediye başkanı Kemal Çebi aday Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Bir de eski belediye başkanı AK Parti'den Aziz Yenay tekrar aday. Ne düşünüyoruz?
Aziz Yenay bıraktığı zaman AK Partililer arkasında söylemediği kelime bırakmadılar. Yok şöyledir, yok ağza alamayacak kelime. Ne oldu da bak adam bulamıyorlar. Adam bulamadıkları için Aziz Yenay'ı getirdiler. Dikkat et, adaylar da çok zorlandılar bu sefer. Halk artık aç kardeşim.
Aziz Yenay, Kemal Çebi.
Kemal Çebi. Aziz Yenay olmaması gerekirdi. Ne işi var? Yetmedi mi? Baştaki bir başka, bunlar bir başka. Yeter ya, yeter. Sus, sus, sus. Nereye kadar? Nereye kadar?
Çekmece'de mevcut belediye başkanı adayı C H P'li Kemal Çebi. Bir de AK Parti'den Aziz Yenay da aday. Aziz Yenay da daha önceden burada belediye başkanlığı yapmıştı.
Evet, biliyorum.
Kimi destekleyeceğiz burada?
Burada da tabii ki Kemal Çebi işe insanlar aldı. Her kesimden insan var. Git A K P'ye, C H P'ye üye ol gel değil. Her kesimden insanı işe aldı. Fen işlerinde, temizlik işlerinde. Bunu gözümle görüyorum. Tarafsız, objektif. Gündüz bakım evleri açtı. Hayatta tarihte olmayan halk marketi açtı Çekmece'de. Emekliler kafeteryasını açtı. Nerede var? Türkiye'nin neresinde var? Hizmet bu. Çok memnunuz. Geçmişte AK Parti onu görevden aldı. Şimdi bulacak aday bulamayınca buruşturup çöpe attığı insanı tekrar aday gösteriyor. Başka rakip yok çünkü çıkaracağı. E, bu Halkalı'da torunların yaptığı Mall of İstanbul diye bir yer var. Aziz Yenay şöyle bir şeye yapmış. E, insanlara oradaki oturan gecekondular varmış orada. Orada oturan insanlara e, demiş ki buraya hastane ve okul yapacağız. Yerlerinizi bize verin. İnsanlar bir güvenmişler. Vermişler yerlerini, gecekondularını, bir bakmışlar A V M dikilmiş. İşte burada mesela bu e, insanları yalan konuşarak, kandırarak ve zaten kendisi de dışarıdan bağımsız denetçi. Torunlar G Y M O'da. Bu şekilde yani oyumun sonuna kadar Kemal Çebi hiç tertemiz, pırıl pırıl yaptığı her şeyden demin anlattığım gibi memnunuz. Emekliler kafeteryası, gündüz bakım evi, sosyal tesisler de bir liraya çay satıyorlar. A K P'li belediyeler de bunu duyuralım yani. Tekrar kazandıracağız. Durmak yok. Tam yol ileri.
Aziz Yenay'ın döneminde de ben bu, bu bölgede yaşıyordum. otuz senelik Çekmeceliyim. Aziz Yenay Halkalı'yı korkunç derecede inşaata açtı. Koca koca binalar dikti. Aziz Yenay gelmeden önce Halkalı çok yeşildi. Getirdi çöpün üstüne binalar dikti. Oralar Halkalı çöplüğüydü. Artık ne olur bilmiyorum o çöpün üstüne. Çok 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 zaten kendisi mühendis. İnşaatı çok seviyor. Kendi inşaatlarını da çok seviyor Aziz Bey. Vallahi Aziz Bey niye gitti o zaman? Çok böyle mesleğinin kariyerindeydi, en üst seviyesindeydi. Temel Karadeniz geldi. Niye gitti bilmiyoruz. Çok başarılıydı ya. Sonra bu dönem niye geldi? Onlar AK Parti'nin bilecekleri. Bizi çok ilgilendirmiyor ama niye gitti, niye geldi? Döndüler dolaştılar, Aziz Yenay'a mı muhtaç oldular? O dönem kariyerinin en üst seviyesindeydi. Ne yaptılar, ne ettiler? Adam ben adayım dedi. Zaten geç adamların ne dediğinin çok önemi yok. Ben adayım dedi. Sonra onun adayım demesinin ki başkan da adayım dediğinde adayım demesinin hiçbir kıymeti olmadı. Sonra Temel Bey geldi. E Temel Bey kaybedince döndüler, dolaştılar. İstemedik. Onların istemediğini biz burada niye isteyelim? Ne oldu da onlar iki dönem üst üste e, seçim kazanan ki burada Aziz Bey'in karşılığı o dönem vardı. Va- olduğu halde Temel Bey geldi. Ondan sonra e, Temel Bey şimdi bizim başkanın karşısında, e, Kemal Çebi'nin karşısında. Şimdi de gücü yok. Zaten onun karşısında kaybetti. Şimdi Aziz Yeniay'dan umutlanıyorlar. Göreceğiz, yaşayacağız.
Sizin tercihiniz?
Tabii ki benim tercihim Kemal Çebi.
Kemal Çebi başımızın tacı. Bu o kadar bir aç var ki kültür merkezinin önüne geldi hafta sonu pazartesi. Böyle ne kadar hasta defolu insan varsa böyle ondan makarna öte bete dükkan açmış. Milleti doyuruyor. Bana da geliyor bir şey. İnsana elini uzatana helal olsun.
Evet. Şu anda biz
Kemal Çebi hak ediyor şu an.
Aziz Yenay hakkında ne düşünüyorsunuz?
eski belediye başkanı değil mi? Malatyalı. Biz Kemal Çebi'yi seçiyoruz ya.
Aynen.
Onun şansı yok yani.
Yine Kemal Çebi diyorum. Güzel. Bir şikayetimiz yok. Esnafım. Hiçbir problem yok.
Aziz Yenay daha önce burada belediye başkanlığı yaptı.
Aziz Yenay daha önce vukuatlıydı. Onu bir geri çekti AK Parti. on sene sonra biz balık hafızalıyız ya. Unuttuk o yapılanları, yaptığı vukuatları. AK Parti de unuttu. Tekrar onu sürdüler. Bu yanlış. Ahlaksızca bir şekilde gitmişti o. Herhalde haberiniz vardır. Bilenler biliyor. Şimdi yani unutuldu mu o ahlaksızlık? Ya da ahlaksızlık kaldırıldı diye bir ayet mi geldi? İnsanlar hiç olmazsa bazı ahlaki kurallara, geleneklerimize, örfümüze, adetimize, insan Müslüman da olmayabilir. Dikkat etmeli yani. Kamunun malına, canına, namusuna leke getiren insanları kamudan uzak tutmak gerekir.
Ben Ç- Kemal Çebi'yi destekleyeceğim. Yoksa İmamoğlu kaybeder. Çebi'ye destek vereceğim. Küçükçekmece'de de israf bitti. Bakıyoruz kaç tane park, yeşil alan oluştu. Bakıyoruz kaç tane sosyal tesis oluştu. Bakıyoruz on üç tane, on üç tane işe giden bayanlar için kreş oluştu. Bu kreş önemli. Avrupa normlarına göre gerçekten uygulanan bir anlayış. Çalışan bir kadın için önemli bir şey. Kreşler sosyal donatı alanları genişletti. Bu nedenle Kemal Çebi tabii ki. Ya Aziz Yenay eskiden belediye başkanlığı yaptı. Küçükçekmece'nin imar, imarını perişan etti. Mesela ben Küçükçekmece'de oturuyorum. Küçükçekmece'yi perişan etti. Jeolojik bir alanı üzerine on beş katlı, yirmi katlı binalar oluşmaya başladı. Bu da bizi rahatsız ediyor. Sıkıntı yaratıyor. Olağanüstü bir depremde gözlemliyorum ki bir yurttaş olarak depremi yaşamış, doksan dokuz depremin Avcılar'da yaşamış bir insan olarak burada yerle bir olacağına inanıyorum bunların. Sıkıntı yaşayacağımıza inanıyorum. Onun için Kemal Çebi.
Kemal Çebi'yi. Kemal Çebi'nin siyaset hayatını beğeniyorum, dürüstlüğünü beğeniyorum her şeyden önce. Hiçbir şekilde yolsuzluğa karışmadı adı bugüne kadar. Ee, çalışmalarını da beğeniyorum. İlçemize dünya kadar şey kazandırdı. Yani kreşlerinden tutun, evlere yardım olsun, her türlü Belediyeciliği güzel yapıyor. Evet, aynen.
Tabii ki Çebi'yi.
Neden Çebi?
Seviyoruz, memnunuz.
Memnun musunuz? Aziz Yeniay'dan mut- memnun kaldık mı daha önceden?
Hayır. Çok para yediği söylendi. Çok gayrimenkul sahibi oldu. Hatta şu cennet konakları dahil. Daha değişik şeylerde ismi çıktı. Öyle.
Burada Küçükçekmece'de biliyorsunuz AK Partili eski belediye başkanı aday Aziz Yeniay ve şu anki mevcut belediye başkanı Kemal Çebi var.
Başkanım.
Ne düşünüyorsunuz? Kimi destekliyoruz burada?
Bu Aziz Yeniay ne olduğunu bilmiyorum ama bazıları anlatıyor, pek iyi anlatmıyorlar. E, şimdiki bu başkandan da şimdiye kadar mesela ben emekliyim. Şurada ağaç altında bir yer var. Oraya uzun her başkanda emeklilerin çoğu dışarıda, evde duramıyor. Oturacak bir yerleri yok. Ağaç altında üç dört tane tabure var. Tuvaletini yapacak bir yer yok. Ama bu yeni başkanın Kemal Çebi'nin zamanında onu yaptı. O kadar karşı çıkanlar oldu ama dönmedi geriye. O tuvalet orada kaldı. Emekliler için çok güzel bir şey oldu. Emeklileri boş geç, bütün şu insanlar için de gerekli olan bir şeydi. E, o kokar dedi, o kokmaz dedi ama adam yaptı. Onun için orada da teşekkürümüz var ve yine de vereceğimiz oy Kemal Çebi'yedir.
Beğeniyoruz Kemal Çebi.
Beğeniyoruz tabii, beğeniyoruz. Başka bir şey yok.
Küçükçekmece'de Kemal Çebi biliyorsunuz mevcut belediye başkanı C H P'den aday. Bir de eski belediye başkanı AK Parti'den Aziz Yeniay aday. Ne düşünüyoruz?
E, tabii ki Kemal Çebi'yi düşünüyoruz. Çünkü Aziz Nesinay'ın burada bir bazı şeyleri çıktı. Öyle diyorlar tabii, gözümüzde görmediğimiz için bir şey diyemeyiz ama söylenen birçok şeyler var. Fakat Çebi, Kemal Çebi ile bizzat yani görüştüm. Çok güzel çalışması. Yani bu Cennet Mahallesi'ne dediği gibi arkadaşın tuvaletin getirmesini ricada bulunduk, getirttik, biz getirttik hatta. Öyle diyebilirim. Dediğiniz gibi o ağaçlar altında yukarıda oturuyoruz emekliler. Böyle vakit geçiriyoruz yani. Yani memnunuz kendisinden de.
İlçe belediye seçimlerinde ne düşünüyorsun? Ek- e, Kemal Çebi'nin karşısında Aziz Yeniay da burada belediye başkanlığı yaptı.
Kemal Kemal Çebi'ye. Ya onun ne, ne yaptıklarını biz biliyoruz. Ben esnafıyım kapalı zaten. Neler yaptıklarını biliyoruz.
Çebi kafadan benim arkadaşım, kartım cebimde. Burada da Kemal Çebi. Büyükşehir'de İmamoğlu. Başka.
Aziz Yeniay hakkında ne düşünüyorsun? Yeni...
Vermem. Bak bu yolun çatlaklı Aziz Ay'ın eseri bunlar. Ben buradayım bak. Buradayım, buralıyım. Aziz Ay belki buradaydım. Bugün de buradayım.
Kemal Çebi diyorum.
Aziz Yeniay biliyorsunuz eski belediye başkanı. Ne düşünüyorsunuz?
Onun dönemi geçti diyelim yani. Yeni geleceğe bakalım inşallah nasip olursa.
Yani şimdi eskiler eskide kaldı diye bir laf vardır. Aziz Yeniay'da tabii belediye başkanlığı döneminde hizmet ettiğini düşünüyorum semtimize. Ben Kemal Çebi taraftarıyım yine.
AK Partiliydim. Kemal Çebi on numara. Şu anda Kemal Çebi oysa kazanır. Yani Allah var, hizmet ediyoruz. Mesela gidiyorsun yanına, makamına gidiyorsun, oturuyorsun. Sana çay kahve ısmarlıyor. Ama Aziz Yeniay Kemal Karadeniz'de on kat daha iyidir. Camiye geliyordu, bir ordu kurmayla geliyordu. Sanki Cumhurbaşkanı. Millet nefret etmişti ondan. Kemal Çebi de iyidir. Yani hizmetinde şeysinde ben mesela ben burası açtım. Yanına gittim, orada kahvemi çayımı içtim. Benim bir ölü var, cenaze vardır. Mezarlık bulamıyordu. Telefonu açtık bizzat kendine. Muhatap anında yarım saat sonra bize telefon açtı. Git cenazenin mezarınız hazır. O da hizmeti var.
Çebi.
Neden Çebi?
E onu denedik. Biz bundan daha şey kaldık, memnun kaldık. Çebi diyoruz.
Yeniay ile ilgili nasıl, ne düşünüyoruz, ne, neler hissettik o geldiğinde?
Ya artık o kendi mesleğini yapsın. Biz, yani benim fikrim bu kadar.